Evet, bir ghost olur yani değerli arkadaşlar.
Pardon kamera. Hadi gel gel gel. Ben üstten alıyorum. Ama fotoğraf da çekiliyor, çok gülme.
Evet, gördüğünüz gibi kıymetli üreticisi Şahinler Makina'da bu makineyi, torna makinamızı kendisine hediye ediyor. Bundan sonra evinde de uğraşacak inşallah. Şu anda bu yapılan kaseyi kalbe dönüştürüyor. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadığı için Hande Hanım ve kocaman bir alkış rica
Evet, kendi kalbi güzel olduğu için çok güzel de bir kalp yaptı Hande. Başkanım buraya da bakalım lütfen.
Yukarıya doğru çıkıyorum. Yukarıya doğru geliyorum.